Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Göğsü ile Forza Horizon dört oynayacağız. Ee, Karşımızda Lamborghini Urus var. Kırmızı renkli. Ee, Ve de kıştayız şu an, kar var her yerde. Şöyle biraz kar oldu aracın her yeri. Şöyle size göstereyim. Oy, kamera dönmedi. Crazy. Çılgın. Plakamızı crazy yapıyorum genelde. Şöyle e, biraz oynayalım isterseniz. Şu kamera modundan çıkalım. Evet, drone modundan çıktık. Devam edebiliriz. Şöyle içeriden biraz göstereyim size. Önce biraz şurada dışarıda oynayalım arkadaşlar. Şunun sesini biraz açalım televizyonu. O sondaymış zaten. Ama kumanda gitti. Evet arkadaşlar, güneş çıktıkça aracın ıı, arka tarafındaki karlar eridi ama ön taraftakiler daha duruyor. Şimdi arkadaşlar ben arada bir sesi yükselteceğim. Hani böyle aracın sesi çok güzel arkadaşlar. Arada bir yükselteceğim size duyabilin diye. Şöyle biraz gezelim bakalım. Bu sefer yavaş da süreceğim arkadaşlar, hızlı da süreceğim. Hani güzel de süreceğim. Böyle arada bir kaydırma falan da yapacağız. Normalde bugün B M W M beş çekecektim. Baktım Lamborghini Urus geldi şa-, şanslı şeyden. Şanslı çark mı ney var ondan. Dedim bu sefer Lamborghini Urus çekeyim. Bir sonraki videoda da M beş çekerim. Bakalım gelen giden var mı? Bu taraf serbest, bu taraf da serbest. Şöyle şehir içi tarafında daha çok kar vardı. Bu tarafa bakalım. Şu taraflara gidelim bir. Şu evin o taraflara doğru. Anam ters yöne gidiyormuş. Şurada bir kenarda bir U dönüş yapalım ya. Arkadaşlar aracın sesi çok süper ama ya.
Bu videoda fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Şöyle aracın sesini yükselteyim. Siz bolca aracın sesini duyun. Şöyle biraz içeri geçelim. Arkadaşlar biraz bir kasma var. Görüntü ayarlarını kurcaladım ama düzeltemedim. Önerileriniz, önerileriniz olursa söyleyebilirsiniz. Gel. Evet kardeşim geldi. Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk.
Hadi gel otur bak, bu seferki aracımız çok güzel bak.
Ben oturmaya gelmedim. Bir şey söyleyeyim.
Ne oldu? Ama şu an videodayım tabii. Evet arkadaşlar, Zehra gitti. Buralarda hep kar var derimiş ya. Böyle ara yollardan gidelim bari biraz. Şöyle dışarıdan daha güzel bir görünüşü var arkadaşlar. Hangisini daha çok beğenirseniz bu oyunda ona göre çekeceğim. Dışarıdan mı, içeriden mi? Şöyle sesim gelmiyor. Şurada durayım, öyle konuşalım. Şimdi şu açı var mesela dışarıdan. Böyle açı var. Şöyle gösterge açısı var. Bir de kaput kamerası var arkadaşlar. Kaputtan gördüğümüz. Hangisi daha güzel oluyor yazarsınız yorumlara. Evet yine Zehra geldi.
<laughs> Bu sefer seni izlemeye geldim.
İyi, sandalyedekileri al. Sandalyeyi çek buraya. Ee, ama sandalye biraz yüksek olur. Sandalyeyi yan koyman lazım. Öylece getir tamam. Kamera bu sefer yan duruyor çünkü. Gel otur bakalım. Kameraya bir merhaba de.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet otur bakalım. Arabanın sesi nasıl bak bakalım.
Güzel. Araba ne?
Lamborghini Urus. Nasıl araba?
Güzel.
Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şuradaki spoiler'a bakın bak. Kalkıyor hızla, bekleyin yapayım bir. Bakın kalktı bakın. Frenlemede kalkıyor. Şöyle birazcık şu kameradan sürelim.
Böyle kasması çok süper olacak da. Televizyon ekranı büyük olduğu için kasıyor biraz. Bu kamera açısında fazla kasmıyor. Şöyle biraz kısalım. Biraz hız yapalım. Bakın burada kasmıyor fazla. Oo, geberiyoruz. Nasıl, güzel mi araba?
Güzel.
Süreceksin mi?
Yok.
Yoksa sen de e, B M W mi süreceksin? Birazdan e, bir sonraki videoda B M W var M beş. Onu sürmek ister misin?
Bilmem. Belki bunu sürebilirim.
Hayır. Kaza yaptım.
Güzel araba, beğendim. Aynen.
Sese bak be, lastik sesine bak.
Evet ama iyi.
Arkadaşlar Forza'da şunu çok beğendim. Size de göstereceğim birazdan. Bekleyin bakalım bir. Şöyle güzel kara olan bir yer bulalım.
Ben bunu sürmek istiyorum.
Tamam, bunu da sürdürürüm. Normalde bu videoda komple sen sürecektin. Biraz önce gelmediğin için sürdüremedim sana.
Hayır.
Burada güzel bir kar yok. Şöyle istediğim şeyi göstereyim. Evet, buldum orayı. Bakın arkadaşlar, lastik izlerini görüyor musunuz şuralarda? Çok süper görünüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi lastik izleri çıkıyor.
Gerçekte de yapıyor.
Oyunda yapıyor işte. Gerçeklik gibi aynı.
Aynen.
Bak şimdi sana Zehra bir, bir şey göstereyim bak. Biraz da kaydıralım şöyle.
Karlar Vadisi kar, karlı. Wow. Yalnız ben arabayı çok beğendim. Arabanın altı çok yüksek. Bayağı yüksek hem de.
Bu dört çarpı dörtmüş arkadaşlar, bakın şimdi. Şöyle ileriden yola çıkarız.
Ağaçları yıka yıka gidiyoruz. Evet, birazcık da şöyle düzgünce yolda gidelim. Siz öyle isteyenler de var düzgün sür diye. Şöyle dışarıdan daha keyifli ama isterseniz birazcık da içeri geçelim.
Bence yolunu takip et, onlar var. Bir yere işaretlemişsin.
Orayı ben işaretlediydim de orası gittik o tarafa zaten. Kar var diyorlardı, erimiş. Yollar bembeyaz olan bir yerler var. Bakalım oralara dedik, oralar erimiş hep. Aha buldum. Burada dışarıdan süreceğim ama çok güzel görünüyor çünkü.
Aynen. Arabanın arkası önüne göre daha güzel görünüyor.
Evet. Önünü gördün de hiç. Oo, ileride görünüyor mu?
Gördüm.
Kapkaranlık ileri. Önde, önde güzel ama. İleri gitmeyelim biz. O taraf çok karanlık. Neyse hadi gidelim bakalım o taraf nasılmış. Çok karanlık olursa geliriz.
Kar olmuş.
Evet, sesi duyuyor musun? Sanki gerçek arabada gidiyoruz.
Aynen.
Manuel Lamborghini kullanmayan da ne bileyim yani Tofaş göğsüyle.
Bir yeri işaretledin mi?
Evimi işaretlemiştim, gitmeyeceğim ona. Ay kaydıracağıma kamerayı değiştirdim yanlışlıkla, el freni çekeceğime. Biraz da şöyle şu açıdan sürelim. Çekilin.
Toz almışsın. <laughs> Arabanın üstü de kar olmuş.
Evet, ne olmasın bekliyordum.
Kar da aynı sizin gibi. O.
Burada resim çok güzel çıkar aslında. Bir poz mu versek şöyle seninle birlikte.
Hı.
Geri vitese takacağımı sekize taktım ya. Neyse gerek yok ya. Karanlık hava burada. En başta zaten çektim resmi.
Kar mı yağıyor yeniden?
Her yer kar. Evet, kar yağıyor. Şöyle içeriden camdan bakalım şöyle.
Evet. Daha çok belli.
Burada arabanın sesi gelmiyor ama. Ben böyle daha çok beğendim. Böyle oynayalım.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Gerçekte de kar yağsa güzel olurdu.
Neyse, göğsün anlamı olsun şöyle. Şurası göğüs bak Zehra, şurası da kaput, öyle görelim.
Aynen.
Şöyle ara tali yollardan gidelim ya.
O ne?
Bozuk yollardan birazcık.
Ne?
Burada çok açık kar. Kar var her kar fazla yok, hani yolda kalmıyoruz. Bakalım ara yollarda yolda kalacak mıyız? Oo, kara bak. Yol burası, görüyor musun? Bakalım şöyle. Yol çok süper ama. Arkadaşlar E T S ikiden sonra şöyle fizikli bir şey süper oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar tek bir soru var. Mesela bakın böyle ön kameraya geçtiğimiz direksiyonu bazen yanlış algılıyor. Mesela bak sola döndürdüm. Buraya geliyorum bak düz yapıyor. Arada algılıyor. Bazen bir şey yapıyor yani böyle. Nedenini bilmiyorum. Biliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Çok süper ama. Bak mesela E T S ikide neyin böyle lastiklere aracı kar yapıştığını görmüyorsun değil mi Zehra?
Evet.
Bak bunda her yere kar yapışıyor. Şöyle içeri kameraya geçelim. Bak iyi ki girmişim değil mi bu yola?
Evet. Bence çok güzel.
Frene basınca araba kayıyor. Buraya B M W M beş ile gelelim. Yolda kalır mıyız bakalım. O arkadan çekişi, bu dört çarpı dört.
dört çarpı dört önden çekişli mi oluyor?
Hayır, hem önden hem arkadan.
Ha.
Ve biraz aha araziye girdim tam unuttum.
Oh.
Süspansiyonları iyi arkadaşlar aracın bak şimdi. Görüyor musun?
Evet.
Şöyle şu engebeli araziye bir sokalım bakalım aracı. Taşları tekleyince tangır tungur ediyor. Arkadaşlar bunun bir de böyle e, body kitlisi var, böyle lastiklerin rengi hep geniş. O biraz kaba görünüyor. Onu da bir sonraki videoda isterseniz yaparım. Hatta Zehra abla sürebilir, daha güzel olur onun şeyi.
Tamam.
Neyse, senin sürmene gerek var mı? İstiyor musun illa?
Şu an ben istiyorum.
<laughs> Hani şu an gerek var mı?
Evet.
Sonra sürdürsem olmaz mı? Sana ne sürdüreyim? Range Rover sürmek ister misin? Range.
Olur.
Yeşil. Tamam, elimde bir tane Range var.
Evet.
Ee, iki video sonra. Şimdi bir sonraki videomuz... Aa, burayı yıkmışız bak. Yo, orası neymiş öyle?
O zaman bir sonraki videona bunun genişliği
O B M W M beş var, beyaz.
M beşi yapacaksın.
Hı hı.
Başka?
Ondan sonra Range Rover var. Bu kasisi ne amaçla yaptılar ki?
Yani ne bileyim.
Çok güzel geçiyor araç.
<laughs>
Grafiklerini çok beğendim arkadaşlar ben. Birkaç kere söyledim ama. Hayır, bu yol bitmesin ya.
Ama sen kırarsın geçen sen.
Ha, devam edelim.
Sanki gerçek kara giriyoruz ya. Öyle bir his veriyor. Çok güzel arkadaşlar Forza'da böyle karlı haritada. Ne yapıyorsun?
Seni izliyorum.
Ha, birisi burada kalmış bak.
Kalmıştı orada.
Mercedes'te gelmiş buraya, arkadan çekişli Mercedes'te kalmış burada.
İçinde adam var mı?
D altı. Tamirci miymiş neymiş bu? Merdivenle falan. Bak bizim alt, altımızda Lamborghini Urus var bak. Rahatça geziyoruz. Sen de bir tane al.
Ben?
Buna diyorum ya bu adama. Bak sen de bizim gibi öyle rahatça gez. Gördün mü bak. Rahatça gezersin sen de bak şimdi bak. Bak biz rahatça dönüp gidiyoruz. Dönmüyor. Dön artık.
Bunlar araba hasar görmüyor mu hiç? Aa koyun.
Kapattım hasarı. Çarpamadım ya. Koyunlara çarpılmıyor. Denedim de. Çok hızlı kaçıyorlar. İmkanı yok kaçmanın.
Şuraya gidelim.
Aa, duramayacağız.
Dümdüz git, dümdüz git. Yana gitme. Sen dümdüz git. Benim dediğim yere git, tamam mı?
Ben yolu bulamadım ki. Yol neredeymiş ya? Yol şu sağda ha.
Ya of, nereye gidiyorsun ya?
Yol buradaymış. İtekleyeyim mi şunu? Bora. Volkswagen Bora. Senin yerin burası değil. Git ileride dur. O adam nasıl itekledik?
Oh.
Aa, burada bir tane daha var ondan.
Aa.
Bunlar niye buraya hep aynı arabayla gelmişler ya? Şunu da itekleyelim.
Bir de aynı renk araba.
Aynı araba, aynı araba. Şöyle biraz da normal yolda gezelim arkadaşlar, sıkılmasın. Bak şimdi ne kadar hızlı kalkacak bak. Duralım. bir, iki, üç. Range Rover daha da hızlı kalkıyor bundan. Biz kaza yapmadan biz kameramıza dönelim. Evet, burada kar yok. Güneş vuruyor çünkü erimiş. Oo.
Oh.
Birini daha çarpmadan kendi şeridimize geçelim.
Burası kendi yeri.
Hayır, geçeceğim birazdan, daha geçemem.
Hayır.
Ben niye dönmeye uğraştım ki? Neyse dönelim, belki güzeldir yol. Evet, şöyle engebeli bir arazi.
Nereye gidiyorsunuz ki?
Şu işaretin peşinden gidiyordum da. Burada buz tutmuş bakın yol. Durmuyor hemen araba.
Aynı gerçek gibi ya.
Dedim ya gerçek gibi aynı. Ya dört yüz beş yüz lirayı boşuna vermiyoruz bu oyuna.
Hı.
Soranlar olmuş ne kadar verdin ne kadar diye. Arkadaşlar şimdi paketinden paketine değişiyor. Hani böyle araç paketlisi, aracı olmayan, araç olan falan hepsi değişiyor. dört yüz altı yüz arası falan. Aracımız şu an bembeyazdı. Bak tertemiz, görüyor musun? Bak şimdi birazdan batacak. Gördün mü tertemiz araba?
Evet.
Şimdi bu yolda gidince en son haline bak, tamam mı?
Neden kendi şehrinden gidiyorum? Ha, geçti. Şu an ne kadar var? üç kilometre.
üç kilometre.
iki kilometre kalmış.
Kaçla gidiyorsun?
Ee, bilmiyorum. Ay.
Belki döner, deneyelim. Bakalım arabamız batmış mı? İyi, fazla batmamış. Bak batmaya başlamış, görüyor musun?
Ay.
B M W vardı beyaz M beş. Önce onu kullandım videoda önce biraz. Onda artık beyaz, bir de yol çamurlu, çamura attıkça araca baktım simsiyah olmuş.
<laughs> Bir kilometre kalmış.
Hızlı gidebiliyoruz ya bu araçta, çabuk geliyoruz. Çekilin önümden. Uçarak geliyorum.
Hmm. Şu an kaç kilometre kaldı?
sekiz yüz metre kalmış.
Geçti ama. Gitti yani. <laughs> Az kalmış. Çok az.
Arabayla o kadar yere tosladın, arabanın hiçbir göçüklüğü görünmüyor. Değil mi?
Hı hı. Göçüklük yok çünkü araba, arabaya bir şey olmuyor.
Dön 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 dön. Bak şurada ev var. Bu kadar. Evin nerede?
Onun üzerine park edelim.
Aa. Araba arıyormuş ha.
Yıkmasaydın duvarlarını iyiydi. Dera oyunda başkaları da alabiliyor bu evleri, bilmiyor musun? Evet. Birisi geldi. Koş bak bakalım ne olmuş. Misafir geliyor çünkü benim odama. Şöyle şuraya park edelim arkadaşlar biz. Evet, aracımızı da şuraya park edelim şöyle, ondan sonra videoyu bitiririz. Oo, taşları kır. Şu kardan adamı kıralım mı? Yanında mı dursun araba?
Girebiliyorsan kır.
Çarpayım mı dursun mu böyle?
Bence ıı, durabilir.
Yazık yazık ya. Çocuklar yapmış kardan adamı.
Merak ediyorum ama yıkılacak mı?
Yıkılıyor da boş ver. Yazık olsun.
<laughs>
Şöyle. Bak güzel duruyor.
Aa.
Ha bak yıktım senin için.
<laughs> Duba koymuşlar şimdi.
Evet şöyle dursun araba. Şöyle güneşi önümüze alalım tam. Hı. Şöyle poz verelim. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Lamborghini Urus çok güzelmiş arkadaşlar. Lamborghini Urus söyleyemedim demin. Gördüğünüz gibi kırmızı renkli. Ee, neyse arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada Discord linkini videonun açıklamaları açıklama kısmına koyuyorum.
Bay bay.
Instagram, TikTok linkini falan. Ee, Instagram'da bazen canlı yayın açacağım. Ee, hatta geçen YouTube'da açamadığımda Instagram'da açmıştım bir beş on dakika. Ee, YouTube'dan açamadım çünkü daha bin abone yeni doldurmuştuk. Açmamıza izin vermedi arkadaşlar. Ama en yakın zamanda açacağım yine. Ben sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Discord linkine gelip oradan birlikte işte Forza Horizon dördü, G T A beşi falan birlikte oynayabiliriz. E T S ikiyi falan. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.